Duyduğumuz şekliyle Özkul Hocam'ın da az önce vurguladığı gibi Mart dokuzu, yılbaşı, yeni yıl gibi adlarla daha çok köy, kasaba çevrelerinde, tarım çevrelerinde adeta sembolik halde çok da baskın bir şekilde olmayan bir biçimde kutlanan o zamanı hatırlıyorduk. Türkiye'de bu çoğu zaman Hıdrellez'le de karıştırılır. Hıdrellez mi, Nevruz mu? Bu ikisi ayrı ayrı şeylerdir. Zaman zaman bu ikisinin bir araya getirildiği çalışmalar da görülür. Şurası açık ve nettir ki Hıdrellez e, bir bahar bayramıdır. Kıştan bahara geçiş bayramıdır ve onunla ilgili bir ritüeldir. Hızır ile İlyas'ın buluşmasından. Nevruz tamamen bir yılın bitimi, öbür yılın, yeni yılın başlangıcıdır. Birisi yılbaşıdır. Dolayısıyla kültürel geninde, kültürel kodlarında bir yılbaşı olmasından dolayı mesela biz miladi takvimle olan yılbaşıları da çok kolayca benimsemişizdir. Batıdan gelmiş olmasına rağmen içini kendi durumumuza göre doldurmuşuzdur. Nevruz, şöyle söyleyeyim, hocam da değindi. Komşu millet olarak coğrafyada yaşayan, Orta Doğu'da, Asya'da, Avrasya'da yaşayan bütün toplulukların ortak olarak kutladıkları, birbirlerinden etkilendikleri, yer yer benzeştikleri ya da yer yer ayrıştıkları ama üç aşağı beş yukarı hepsinin kafasında, gönlünde, ruhunda yansımış olan bir kitlesel kutlama şeklidir. E, dolayısıyla bu bayrama işte öf, bizimdir, onlarındır, şunlarındır, bunlarındır gibi yaklaşımlardan ziyade e, hepimizindir, hepimiz kendimize e, ait bir şekilde kendimize göre kutlarız. Böyle bakmakta fayda var. E, bilenlerin malumudur. İşte İranlıların mıdır, Türklerin midir, başkalarının mıdır? E, hem İranlılarındır, hem e, başkalarınındır, hem Türklerindir. E, dolayısıyla bir arada yaşıyorlar. Yani atasözümüz var bizim, değil mi? Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Bu ters taraftan okunduğunda yani komşuda pişer, bize de düşer. E bizde pişiyorsa komşuya da düşer mutlaka. Birbirimizden ödünçleme almışızdır. Bundan doğal hiçbir şey olamaz. Kazakistan'da e, Nevruz geldiğinde Türkistan şehrindeydik. Yesi şehrindeydik biz. Sabahleyin kalktığımızda e, fena halde şaşırdık. Çünkü şehirde hiç kimse yoktu. Şehrin dışında bir yirmi kilometre dışında bir bayram alanı var. Minibüsler falan oraya çalışıyor. Biz üç arkadaş Bayram alanına gittik. Şu, o, o zamana kadar hiç görmediğimiz bir manzarayla karşılaştık. Tam bir panayır, tam bir e, fuar ya da tam bir şenlik alanı gibi. Bütün Yesililer, bütün Türkistanlılar orada. Bir taraftan at yarışları oluyor, bir taraftan çocukların oynamaları için e, özel e, oyuncakların bulunduğu bir alan yapılmış. E, büyük büyük çadırlar falan dikilmiş. Çadırların içine giren çıkan insanlar var. Bütün herkes orada tam bir karnaval havasında süren bir şey. Şaşkınlığımızı üzerimizden attık, işte gezeceğiz, bakacağız ki nedir ne değildir filan diye. Ee, ben içimden şöyle düşündüm. Dedim ki herhalde bir e, çadır yarışması olmuş olsa şu çadırlardan şu çadır e, birinci seçilir filan diye. O çadıra doğru yöneldik. İçeriden Abdülmelik isimli bir Kazak e, soydaşımız çıktı. Bizi selis bir İstanbul Türkçesiyle karşıladı. Hoş geldiniz dedi. İçeriye girdik. Bir takım şeyler sundular bize. Dedi, e, dediler ki ben tahmin ettiğim şey meğer gerçekten öyleymiş. Çadırlar arasında bir yarışma yapılmış ve o çadır, kiyiz bir Kazak tabiriyle, o çadır birinci seçilmiş. Ama çok muhteşem bir çadır, çok görkemli bir çadır. Ee, oradan çıktık, başka çadırları falan dolaşıyoruz. Bir yere kadar geldik. Ee, bir yerde bizim bu benzin e, galonlarına benzer bir galon yarıdan kesilmiş bir e, adem e, kürekle, bildiğimiz kürekle bir pilav e, karıştırıyor. İçinde etler falan var, hoplatıyor, zıplatıyor. Resmini falan çekecek olduk. Bu bizi görünce iyice bir şevke geldi. Daha bir e, aşkla pilavı karıştırmaya başladı. Pilav demliyor. Kazan yerine onu kullanıyorlar. Gittik, yaklaştık, fotoğraf falan çektik. At etiyle pilav yapıyorlarmış. Hemen yanında e, bir çadır daha var. At eti deyince bazı arkadaşların yüzünde bir hafif ekşime olduğunu gördüm. At eti hakikaten yediğinizde de bir ekşimsi bir ettir ama hani çok bulunan bir et de değildir. Aa nasıl yenilir falan filan diye de düşünmeyin. İçeriden e, biz oradayken içeriden aşağı yukarı iki metre boyunda e, iri yapılı, iri kıyım bir Kazak beyi çıktı. Kazak e, Türkçesiyle bize o bavullarımız hoş geldiniz der diye bizi çadıra davet etti. İçeriye girdik. İçeride e, aksakal Kazaklar var, oturuyorlar. Dediler ki e, buyurun işte geçtik, bizi takdim etti. Bunlar dedi Türkiye'den bizim bavullarımızdır, kardeşlerimizdir, gelmişler. Bizim ağalar dedi, ülgen konaklarımız, yüksek konaklarımız falan, konuklarımız vardı. Biz geçtik oturduk. Ee, Misafir geldiğinde orada kutlama gereği onların bata olarak ifade ettikleri bizim Fatiha e, suresi okundu. Ellerimiz yağmur duasında olduğu gibi aşağıda. Öyle bir uygulama var. Ellerimizi aşağıya saldık ve e, Fatiha okundu. Dinledik, herkes okudu, amin dendi. Sonrasında dışarıda pişen pilavdan e, bize ikram ettiler. E, arkadaşlarım çekindiler. Birisi hiç yemedi, birisi böyle pirinçlerinden falan alır gibi oldu. Ben düşündüm, yukarıya baktım. E, dedim ki ya Yüce Tanrım, Allah'ım, böyle bir ruhani havada at eti mekruh falan filan değil herhalde. Siz zaten bana bundan dolayı günah yazmazsınız deyip at etiyle olan pişirilen pilavı kemale afiyetle yedim. Fevkalade güzeldi. Herkese tavsiye ederim ama bulunabilecek bir şey değildir. Ee, kazı ismi verilir o ete. Dede Korkut e, boylarında da geçer. Kazılık at tabiridir. Kazılık at e, kesime müsait at demektir. Yani iyi cins eti olan at demektir. Ee, sonra bize o çadırın e, çadırdan çıkan, bizi karşılayan e, Kazak dostumuz dedi ki, e, siz dedi biliyor musunuz dedi, bu Türkistan Kalesi'nde sadece dedi benim soy ismim, familya ismim Ertürk'tür. Hiçbir yerde, Kazakistan hiçbir yerinde böyle bir isim bulamazsınız. Benim soyadım Ertürk'tür diye bizimle e, yani bir bilinç içinde Türk olmasının, Türklüğünün farkında olduğunu da ishar eden bir şekilde konuşma yaptı ve bizi uğurladılar oradan. Sonra bütün alanı falan gezdik öğlene kadar yaklaşık. Aman Allah'ım, yani e, hiç görmemiş birisi için evet bayram böyle bir şeyse evet bayram böyle bir şey. Ve bunları ben e, bir dergide yayınlamıştım. E, öğlene doğru oradan ayrıldık. Ayrıldığımız yerde arkamızda koskocaman o şeylerden, kutlamalardan mütevellit bir toz bulutu yukarıya kalkıyordu. Dedim ki herhalde bayram kutlaması ve bayram böyle bir şeydir. Yani özetle şunu söylemek isterim. Gerek Kazakistan'da gerek diğer Türk topluluklarının, Türk Cumhuriyetlerinin olduğu yerlerde bu bayram e, belki yer yer Kurban Bayramı'nın veya Ramazan Bayramı'nın dini bayramlarında önüne geçen bir e, katılımla ve bir iştiyakla kutlanıyor. E, bizde e, epey zaman kesintiye uğramış. Bunun e, farklı sebepleri var. Belki ileride onlara değinebiliriz. E, bayramı kanunla, şeyle, yönetmelikle falan filan yapamazsınız. Bayram halkın doğrudan kendini anlamlı bulduğu e, bir ortamda, bir mecrada kutlanabilen bir şeydir. E, Orada onu gördüm. İnşallah bizim de e, sizin yüzünüzde böyle bir bahar, bir Nevruz şeyi görüyorum şimdi. E, hepinizde bir bahar yüzü, e, bir teravet görüyorum. İnşallah bizim de böyle kitlesel olarak e, hemen hemen hayatımızın her evresinde bu zamanları idrak edeceğimiz bayramlar kutlanır ümidiyle burada kesiyorum. Belki ileride başka şeylerden de konuşuruz. Çok teşekkür ediyorum sabrınız için.
Metin hocamıza teşekkür ediyorum. Tabii ki son temennilerini de canı gönülden inşallah diyorum. Şimdi özellikle Nevruz kutlamaları bağlamında Türkistan coğrafyasında gezintimiz devam edecek. Şimdi çok değerli hocamız Selahattin hocamız bize bu Nevruz kutlamalarının Özbekistan'da nasıl olduğu hususunda bilgi verecek. Buyurun hocam.
Nereye takılacak flash? Tamam, teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Aslında hocalarım varken benim konuşmam ne kadar doğru olur. Ee, flash gelirse yani teknolojinin her zaman böyle oyunları olur.
Eyvallah. Kolaylığının yanında biraz da.
Flash'ı değiştirdim. Ama şey gelmedi. Görüntü gelmedi. Şey gitti şu anda. Ekran gitti. Evet, şey geldi. Şu anda ekran geldi.
Geldi geldi ekran, tamam.
Flash takalım, flash takalım.
Evet, Nevruz hikmetini gösterdi diyorum.
Özür dilerim, sizin görmeniz, görmemeniz gereken bir şey.
Zil çalıyor yani. Uyarı veriyor hocam. Neye uyarı veriyor?
PowerPoint şu. Öncelikle herkesin Nevruz'unu kutluyorum. Hepimizin hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ee, Özbek toplumunda Nevruz çok önemli bir yere sahip. Ee, nereden kaynaklanıyor? Bu uzun uzun hocalarımız bu konuda bir sürü yazılar yazmış. Bu beni çok ilgilendirmiyor. Benim öğrencilerime ders anlatırken söylediğim bir şey vardır daima. Ee, mesela dilci gramerciyim ben, asıl branşım gramer. Ee, Türkçe'de bir sürü yabancı kelime var. Ben bunları övünç meselesi olarak kabul ederim. Derim ki, yabancı kelimeler sizin başka medeniyetlerle ilişkide olduğunuzu gösterir. Ki hangi dillerde yabancı kelime yoktur? İlkel dillerde yabancı kelime yoktur. Hiç dünyayla ilişkisi olmayan, okyanusyada yaşayan, başka topluluklarla ilgisi olmayan toplulukların dilinde olmaz. Biz eğer ki medeni bir kavimsek, dünyada Çinlilerle, Hintlilerle, İranlılarla, Araplarla, Yunanlılarla, Ermenilerle, Ruslarla tanışıyorsak elbette onlardan etkileneceğiz. Bundan daha tabii bir şey olamaz. Nevruz da böyle bir şey. Nevruz yabancı kültürden geçmiş olabilir, kendi kültürümüzün ürünü olabilir. Önemli değil. Bu bize, bu bize ait. Özbeklerde Nevruz çok önemli. Bu gördüğümüz, şurada Tamilla Hanım Hoca sunmuştu dün bize. Azeriler buna semene diyorlar, Özbekler buna sümelek diyorlar. Sümelek daha sonra üzerine duracağım. Özbekler Nevruz'u çok eskiden beri kutluyor. Alişir Nevai bir beytinde diyor ki, her günün kadir oluban, her günün Nevruz olsun. Her günün olsun Nevruz. Her gecen Kadir gibi, her günün Nevruz gibi olsun. Nevruz'a verilen kıymet. Bu gördüğünüz çiçek Nevruz'un habercisi. Bu Özbek toplumunda çok önemli bir yere sahip. Nevruz'la ilgili dileklere baktığınız zaman e, Özbekler Nevruz'u kutlarken Nevruz-u alem mübarek veya Nevruz bayramınız mübarek olsun veya Nevruz eyyam mübarek olsun gibi ifadeler kullanıyorlar. Az evvel gördüğümüz çiçek, şu çiçek Özbeklerde veyahut da diğer her yerde baharın sembolü, baharın habercisi. Bu çiçeğin adı bayçiçek. Bayçiçek çıktığı zaman, şimdi bugün takvim var elimizde. Takvimden dolayı e, şeyi biliyoruz, hangi günde olduğumuzu biliyoruz. Eskiden insanlar tabii bunu mutlaka alimler biliyordu ama halk bazında düşünün. Halk bazında nasıldı? Halk bazında bunu e, araştırdığım kaynaklarda bayçiçek üç defa çıkarmış. Üçüncü çıkmasında artık Nevruz'un geldiği haber alınıyor ve ondan sonra e, Çocuklar kırlardan bu bayçiçeği kopartıyor. Bayçiçeği köküyle beraber çıkartıyor. Eline bir toprağın içerisine toprağıyla beraber eline alıp kapı kapı dolaşmaya başlıyorlar. Bu adetin Anadolu'da da olduğunu yazan hocalar var. Kapı kapı dolaşıyorlar ve diyorlar ki e, Nevruz geldi, Nevruz geldi. Nevruz geldi deyince ev sahibi ondan delil istiyor. Hani bayçiçeğin diyor. Çocuğun bayçiçek göstermesi lazım. Bayçiçeği arkada saklıyor. Ondan sonra bayçiçeği çıkartıyor. Bayçiçek çıkardığı zaman insanlar o zaman Özbekçe olarak diyorlar ki aman aman amanlık, körmeylik yamanlık, yenge yıl şu günlerge, asana, yenegi yıl şu günlerge esen aman yeteylik. Anlamı eman eman emanlık, yani güvenlik, huzur anlamına gelen bir kelime. Hiç görmeyelim yamanlık, gelecek yıl aynı gün, aynı günlere sağ salim yetişelim. Sağ salim çıkalım. Bunu söylüyorlar. Bunu söyle, e, yaşlılar alıyorlar Nevruz çiçeğini. Özellikle gözlerine ve kaşlarına. Eğer daha sonra e, ikinci bölümde bazı göstereceğim şeyler var. Orada bunlar var. Yaşlılar özellikle gözlerine ve yüzlerine sürerek bunu Nevruz'un haberini almış oluyor ve kutluyorlar. Ve gelen çocuklara hediyeler veriliyor. Bazı yörelerde işte yiyecekler veriliyor. Bazı yörelerde Özbek pilavı yapabilmeleri için malzeme veriliyor. Çocuklar onu toplayıp şey, bundan yemek yapıyorlar. Nevruz, arkadaşlar iki bin dört yılına giriyoruz. Nevruz'un en karakteristik özelliği, e, Nevruz'un Türk bayramı, Çin bayramı olduğu, şey, Nevruz'un Türk bayramı, İran bayramı olduğu tartışması var. E, bu, ba- bu bağlamda işin içerisine hayvan takvimi girer. Çin, e, İranlılarda hayvan takvimi yoktur, Türklerde hayvan takvimi vardır. Hayvan takviminin özelliği şu,